Bunu bize niye yaptılar? Niye yapayalnız kaldım?
Yalnız değilsin.
Sen de istemiyorsun artık beni.
Artık özgürsün Zuhal. Ne istiyorsan öyle yapacaksın. Bütün karar senin şimdi.
Oğullarım. Ama önce benim için bir şey yapacaksın. İsmail'i öldüreceksin. Önce anlatacak. Bunu çocuklarıma niye yaptığını anlatacak. Sonra öldüreceksin.
Temizleyebilir misin bu pisliği? Yapabilir misin? Kadını ve çocukları bana getirmeni istiyorum.
Her şeyi anlatacak. Sonra onu öldüreceksin.